Cevap hakkı.
Evet, şu şekilde buna ilavede bulunmak istiyorum ve şunu açıklıkla belirtmek istiyorum. Bu seçimlerde herkes bir şey söyleyecektir bu konuda. Yalnız halkımızın çok önemli bir seçim yapması gerekiyor. Bu söyleneni kim yapar ve hangi kadrosuyla yapar? Son derece önemsiyorum. Bakın, bir parti eğer diyorsa ki ben böyle diyorum ama baktığınız zaman onun kadrosuna, getirdiğine, gösterdiklerine, eğer bunlar Refah Erbakan'ın uzantısıysa, eğer eski kadrosuysa, hatta onu bırakın milliyetçiliği ve milleti reddediyorlarsa, Sayın Yılmaz'ın en önde gelen kişisi ben Apo'yla konuşurum diyor. Bu milleti reddetmektir. Bunu diyebiliyor. Arkasından Refah'ın uzantısı olarak bir başka şey söyleyebiliyor. Nizam-ı alem diyor. Bakıyorsunuz Erbakan dedikleri aynı. Şimdi İslam çok aydınlık bir din. Biz diyoruz ki biz dinimizle, inancımızla ileriye gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Laik Türkiye Cumhuriyeti olarak gideceğiz. Ve bunu Türkiye'yi değil, bütün Türklüğü taşıyacağız buraya. Net kadrolarla. Son derece önemli görüyorum. Çünkü önemli olan Erbakan değil. Önemli olan Erbakan'ın düşüncesini meclise taşıyacaklar. Bakın, Sayın Yılmaz seçim için varım dedi. 2 yıl seçim dedi. Her gün, her hafta seçim dedi. Nihayet hodri meydan dedik. Her kanunla varım dedi. Her tarihte varım dedi. Kendisi söyledi. Sonra arkadaşları gitti, imzaladılar. Seçim kanunu değiştirmek için en fazla imzayı ve tarihi değiştirmek için en fazla imzayı Sayın Yılmaz'ın arkadaşları verdi. Sayın Yılmaz ne dedi o zaman biliyor musunuz? Ne yapayım? Arkadaşlarım böyle istedi, böylesi çıkarlarına geliyor dedi. Şimdi nereden biliyoruz ki aynı kadro yarın öbür gün ben şöyle dedim ama ne yapayım arkadaşlarım böyle düşünüyor diyecek. Nitekim aslardır böyle söyleyen. Apo'yla oturalım diyen aslardır. Ve bütün bunları işte nizam-ı alem diyen aslardır. O lafları eden bu kadronun ta içindedir. Olay budur.